Selam arkadaşlar. Bugün mutfağa girdik yine dayımla. Bugün tatlı yapacağız. Dayımdan tatlı tarifi alacağız. Evet dayım, tatlımız trileçe.
Trileçe. Bugün trileçe yapıyoruz. 4 tane oda sıcaklığındaki yumurtayı tasımıza aldık.
Evet.
Çırpma kabımıza.
Evet.
Bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimizi de ilave ediyoruz.
Evet.
Bunu tam böyle mayonez kıvamına gelinceye kadar çırpmasını yapacağız. İyicene köpürteceğiz yani. Böyle başladık. Bismillah dedik. Evet arkadaşlar, çırpmaya devam ediyoruz. Şu an biraz biraz böyle kıvama gelmeye başladı, kabarmaya başladı. Çırpmaya devam ediyoruz. Tamam. Makine yanacak. Buraya eliyor muyuz? Şimdi kabartma tozumuzu ve şekerli vanilimizi de ekliyoruz.
Un ne kadar koydun?
Bunu bir su bardağı koyduk. Bir de tepeleme bir yemek kaşığı ilave ettik.
Evet.
Şimdi böyle unumuzu eliyoruz. İnce bir ipeksi kıvam alsın diye. Buradan yavaş yavaş kek hamurumuza ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Şimdi böyle bir kısmını koyduk. Böyle alttan üste şekilde. Şu an alttan üste sürekli bu şekilde karıştırıyoruz ki bu içerideki hava kabarcıkları tamamen yok olmasın ki kekimiz de iyi kabarsın. Pandispanyamız daha doğrusu. Böyle alttan üste alttan üste sürekli karıştırma yapıyoruz. Böyle yavaş yavaş. Evet, şimdi her şeyimiz hazır. Yaptığımız pandispanya hamurunu Borcama boşaltıyoruz. Evet, şimdi borcamımıza kekimizin hamurunu boşalttık. Böyle 2-3 tık vuruyoruz yani yerleşsin iyicene diye. Şimdi fırına vermeye hazır.
Kaç derece fırına atacağız da şimdi?
180 dakika, 180 derece pardon, 30 dakikada hamurumuzu fırına atacağız. Şey olursa, gerekirse de biraz daha 5 dakikada falan bekletebiliriz. Şu derece ve dakika yeterli gözüküyor. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de karamel sosumuza geçtik. Şöyle orta ateşte, çok harlı değil altı. Şekerimizi ilave ediyoruz.
Ne kadar şeker kullandık?
Bir su bardağı kadar şeker kullanıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Bunu böyle ara ara eriyene kadar şöyle yapalım. Karıştırmaya devam edeceğiz. Alttan da kısmamız lazım. Evet, hafif erimeye başladı şekerimiz. Şöyle bir sağa bir sola yatırarak eritmeye çalışıyoruz. Şu an için hiç kaşık bir şey sürmeden sadece sağa sola böyle çevirerekten eritmeye çalışıyoruz. Altı kısık ateş, çok harlı bir ateşi yok şu an için. Çünkü evet, şekerimiz şu an olmak üzere. Karamelimiz. Tereyağını ilave edeceğiz. Birazdan. Biraz dikkat etmek gerekiyor, yoksa karamel yapalım derken yanabiliyor çünkü çok hassas. Böyle ara ara ocaktan alıp dışarıda karıştırıyoruz karamelimizi. Kaç. Şimdi tereyağını ilave edip hızlıca karıştıracağız. Şimdi bir su bardağı kremamızı ilave ediyoruz.
Evet, karıştırmak lazım. Başla. Evet. Şu anda karamelimiz hazır. Kıvamı falan çok güzel. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Ara ara da böyle alttan üstten karıştırıp katılaşmamasını önleyeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şimdi sütlü <clears throat> sosunu yapacağız. Trileçenin. 4 su bardağı sütümüz var. 2, 3. Şimdi 3 yemek kaşığı da şeker ilave ediyoruz. Yeterli. Ve 200-250 gram da kremamızı ilave ediyoruz. Yani biz biraz bol sütlü seviyoruz. Şerbeti bol olsun istiyoruz. Bizim tarifimizde biz 5 su bardağı şey koyduk. Süt koyduk ve krema ilave ettik. Dileyenler 4 su bardağı da koyabilirler. Şimdi biraz çırpacağız bunu. İyicene karışım sağlansın diye. Evet arkadaşlar, sütlü şerbetimiz de hazır. Bunu dolaba kaldıracağız. Ardından kekimize, yani pandispanyamıza ilave etmek için dolaptan çıkartacağız. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Ondan dolayı devam edeceğiz. Evet, şimdi tatlımızın kreması, yani krem şantisini yapacağız. Bir su bardağından böyle bir parmak kadar az süt koyuyoruz. Üstüne de krem şantimizi ilave ediyoruz.
Kaç gram dayım o?
Kaç gram bilmiyorum. Normal bir paket. Zaten herkes klasiktir o.
Bir paket.
Bunu böyle katılaşana kadar çırpacağız. Evet, şu anda oldu krem şantimizde. Bunu üstüne ekleyeceğiz. Evet, şimdi fırına attığımız pandispanyamız çıktı şu anda. Keki çok güzel kabarmış, böyle sünger gibi oldu. Üstüne böyle çatalla delikler açacağız ki sütünü iyicene güzelce çeksin diye.
Şimdi önceden <clears throat> hem kekimiz soğuk hem sütümüz soğuk. Sütümüzü de buzdolabında dinlendirdik. Sütümüzü ilave etmeye başlıyoruz. Bu şekilde. Bakın direkt çekiyor sünger gibi. Çünkü neden? Kekimiz çok güzel kabardığı anlamına geliyor bu. Böyle köşelerden yapalım. Sütümüz bol bol. Öyle. Evet, sütümüz neredeyse bitti. Köşelerinden yedirdik. Hala da biz koydukça çekiyor. Şöyle son kepçemizi aldık. Yine köşelerden doğru ilave ettik. Evet, şu anda sütümüz bitti. Evet arkadaşlar, şimdi de üstüne krem şantimizi ilave edip yedireceğiz. Şöyle bırakıyoruz belli noktalarına. Şunu şöyle, şimdi bunu yedirirken birden böyle sert şekiller değil de yavaş yavaş böyle kaydırarak yaptırmamız gerekiyor. Bu şekilde yedirerek bütün her yerine yavaş yavaş ittirerek ulaştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi de karameli sosunu üstüne ilave edeceğiz. Krem şantisini güzelce yaydık. Şimdi karamel sosunu ilave ediyoruz. Başlayalım şöyle. Şöyle her yerine eşitçe dökmeye çalışalım. Son düzeltmelerimizi de yaptık. Karamelimizi çok güzel bir şekilde ilave ettik üstüne. Şimdi üstünün bir süslemesi, klasik trileçe şeklini vereceğiz. Devam edeceğiz videomuza. Şimdi üstünün süslemesini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle biraz şey oldu.
Evet arkadaşlar, trileçemizin son şekline gelmiş bulunmaktayız. Şu anda süslemesini de yaptık elimizden geldiğince. Bunu şu anda hemen tüketilmemesi lazım. 3-4 saat bekletilirse dolapta daha güzel ve daha lezzetli olur. Sütünü de salmış olur biraz da. Sütünü iyice çekmiş olur o pandispanyası. Bu şekilde biz yapmaya çalıştık. Aşağıya tarifini de bırakırım bir şekilde. Dayım da burada videoda bana eşlik etti. Kameramanlığımızı yaptı. Onun kanalına yükleyeceğiz. Afiyet olsun herkese. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Siz değerli üyelerimizin, abonelerimizin, abone olmadan bir şekilde bizi izleyenlere bu tatlıyı yapmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.